Aha aldım.
Aldı mı?
Hadi be.
Takıldı galiba.
Ha, olabilir. Ananı avradını sikeyim.
Devam devam. Bozma aksiyonu.
Abi kocaman. Kocaman.
Bak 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 bak. Benimkine saldıracak şimdi. Abi arkada. Oha. Lüferlere bak.
Ha?
Lüfer. Lambuka mı lüfer mi?
Lüfer ya.
Açsana şunu ya. Gözüm görmüyor.
Bırak. Bu.
O güzel.
Yapar mı?
Yapar yapar.
Evet. Renk fark ediyor mu ki acaba bunun?
Peki ya.
Bulanık zaten şu.
Niye kestim peki oynağı?
Kaç metre bu? üç nokta sekiz metre.
Aldım mı? Aldım.
Valla.
Vallahi aldım.
Hadi be.
Lüfer geliyor.
Çok iyi.
beş gram jikli aldım.
Kepçeyi versene.
beş mi on mu?
Helalim var amcaoğlu.
Ah lüfer. Kaçtı.
Şaka yapıyor.
Atladı kaçtı şurada su üstünde.
Hadi be.
Vallahi gitti.
Tamam jig ben de jig atayım.
Vibrasyon var, jig var abi. Hepsini at.
Bende de var jig ya.
Ufak var mı?
Var mı?
İğnesi çok küçük bunun ya.
Of.
Oldu.
Bu bir şey fena patladı. Baştan.
Aldı, bıraktı. Aldım. Oo, bu güzel.
Allah Allah. Ama bir tık aç acı şey yapmasın. Kastırıp zıplamasın.
Açık ya yeteri kadar. Sen kepçeyi alsana bana.
Allah Allah.
Sen de diğer şeye geç abi kaşığa.
Geçiyorum geçiyorum. Sıkıntı yok.
Geldi. O güzel boy.
Let's go baby.
Acele etmiyorum.
Ee,
Yorulur mu? Bekleyeyim mi? Çekeyim mi?
böyle çok bekleme bence.
Kaldırıyorum.
Allah <laughs> lan.
<laughs> Taşak geçiyor.
Biraz açılması lazım sanki.
Lüfer değil mi?
He? Gel lan buraya.
Teli açayım.
Oh be!
Sonunda. <laughs> Çak.
İşte bu. Çok güzel. Harika. Vallahi harika. Hemen çıkaralım atalım hacı.
Aldım.
Çok iyi ya.
Ne bastım be.
Şunu kapatayım. Lan.
Daha küçük bu. Çinekop.
Ah.
Dur. İyi. Lüfer var.
Evet. Ama komple yutmuş.
At direkt suya abi şeye. Jige.
Çıkartırsam atacağım. Çenesine girmiş.
Çenesi çok sert ya.
Atladı gene. Atlıyor onu.
Duydum.
Atladı.
Okey.
İyi mi böyle?
Vallahi süper. <laughs> Hasret kaldık. Vallahi.
Kaldım.
İlk lüfer avım. Aldım. Bıraktı.
Allah Allah.
Aldı. Bıraktı.
Bu neymiş lan?
Hadi bir daha. Aldı bıraktı. E hadi alacaksın onu. Bundan sonra almaz.
Benimkini de al.
Hadi artık bir tane de sen çek. Önden bir tane de asist yapmak lazım.
Gene vurdu.
Aldı. Ha, bıraktı, gördün mü?
Şimdi aldı.
Su üstünde.
Hmm.
İndir bindir lüfer avı. Dolandı mı? Diğer oltaya geç istiyorsan benim. Sağdalar. Bak hemen burada. Aldım. Git abi. Hemen burada bak.
Tamam. Yo ben şey yapmayacağım. Sen bileği alırım ben. O güzel.
Su üstü yaptı mı çıkıyor azıcık ağzından. Bıraktı.
Vallahi.
Vallahi bıraktı. Ay, yok, geliyor. Bana doğru yüzüyor galiba. Yok, dolandı bıraktı.
Buraya sabitledim. Bizi.
Maket mi atsak ya?
Ha?
Maket mi atsam?
Bilmiyorum ki.
Gerçi hani çok büyük de değil balık.
Çok gibi lan.
Başka bir şey de olabilir.
Böyle çok büyük bir şeymiş gibi gelmiyor. Bıraktın mı lan? Yo. İnşallah. Acayip bir şey bu ya. Mırmır.
Kaldır.
Neydi bu?
Ne?
Şey, Seeker mı?
Ha, Savagegear Seeker.
Savager Seeker'la mırmır. Harika.
Salak gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Salak gibi geliyor.
Dipte miydin?
Attım işte şey. O zaman bu geçenler mırmırmış.
Hmm.
Çünkü o tarafa attım basmadı. Bu tarafa attım direkt bastı bak. Ne yapayım?
Sen biliyorsun. Yersen al.
Bak ya. Vallahi böyle atıyorum.
At.
<laughs> Salak gibi geliyor.
Şorcik kamış olsa hissedemezdin onu.
He, alttan atıyor.
Aldım.
Şaka yapıyorum.
O büyük bu. Aa, yok.
Yok ya.
Dolanmış galiba.
Neye dolanacak ya?
Yok, balık var ya. Geliyor. Nesin sen ya?
İyi mi?
İkiyi bastı da şu an basmıyor.
Paket olmuş.
Olabilir. Güzel.
Benim saatte batar mı?
Bir şey olmaz, takılmaz ya. Nereye takılacak? Batsa ne olur?
Güzel ya.
Levrek mi o? Lüfer mi?
Dur, uzatma. Paket olmuş.
Çekiyorum sana doğru.
Şey.
Şu lastiği çıkar istersen, şurayı açalım.
Keseyim mi, ne yapayım?
Dur şunları bir sökeyim ilk önce. Versen şunu.
Balık sağ, sağlam değil mi?
Balık sağlam mı?
Evet, sıçramaz yani.
Yok.
Tek iğne mi kaldı? Alayım mı?
Uğraşma, sen orayı bir tut bir. Şeyi tut, rapalıyı tut. Tamam.
Hareket etmemiz gerekiyormuş. Daha çıkar çıkmaz.